Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim arkadaşlar. Ünlü oyuncumuz olan e, Özge Yağız bildiğiniz gibi içimizden biri e, dizisinin e, havası olacak. Arkadaşlar e, şimdi e, yepyeni bir e, fotoğraf paylaştılar. Özge Yağız'ın dizi, e, dizide annesi kim olacak? Artık belli olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sizlerle paylaştım. Annesi belli ve bildiğiniz gibi Özge Yağız'ın e, İçimizden Bir dizisinin başrol oyuncularından olacak. İnşallah bu yakınlarda çekimlere başlayacaklar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başrol oyuncuları Bora Akkaş ve Özge Yağız olacak. Arkadaşlar bilgim oldukça sizlerle yepyeni videolar paylaşacağım. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.